Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Değerli kardeşlerim, İhlas Risalesini okuyoruz. Daha önceki derslerimizde 4 tane düsturu okuduk. Bu dersimizde inşallah İhlası kazanmanın ve muhafaza etmenin sebeplerini okuyacağız. Başlayalım inşallah. Ey hizmet-i Kur'aniye'de arkadaşlarım! İhlası kazanmanın ve muhafaza etmenin en müessir bir sebebi rabıta-i mevttir. Yani ölümü düşünmektir. Evet, ihlası zedeleyen ve riyaya ve dünyaya sevk eden tûl-i emel olduğu gibi riyadan nefret veren ve ihlası kazandıran rabıta-i mevttir. Evet, ihlası kazandıran, gösterişten, riyadan uzak tutan hakikat ölümü hatırlamak olduğu gibi ihlası zedeleyen, gösterişe, riyaya sevk eden en müessir sebeplerden bir tanesi de tûl-i emeldir. Uzun emelli olmak, geleceğe dönük dünyevi anlamda plan ve projeleri yoğun tutmak. Yani ölümünü düşünüp, dünyanın fani olduğunu mülahaza edip, nefsin desiselerinden kurtulmaktır. Evet, burada rabıta-i mevti açtı. Ne demekmiş? Ölümünü düşünüp, dünyanın fani olduğunu mülahaza edip, böyle derinlemesine tefekkür edip, nefsin desiselerinden kurtulmaktır. Evet, ehli tarikat ve ehli hakikat, Kur'an-ı Hakîm'in kullu nefsin zâikatul mevt inneke meyyitun ve innehum meyyitun. Her nefis ölümü tadacaktır. Şüphesiz sen öleceksin, onlar da ölecekler gibi ayetlerinden aldığı dersle rabıta-i mevti süluklarında esas tutmuşlar. Tûl-i emelin menşei olan tevehhüm-i ebediyeti o rabıta ile izale etmişler. Demek ki tûl-i emelin de böyle ilacı, bu hastalıktan kurtulmanın çaresi ölümü düşünmektir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir gün eline iki tane taş alır. Bir taşı uzağa atar, bir tanesini yakına atar. Uzağa attığım taş insanların emelleridir, ümitleridir, plan projeleridir. Yalnız yakına attığım taş onun ecelidir. İsteklerine ulaşamadan eceli onu yakalar. İşte biz de her an vefat edeceğimiz düşüncesiyle hayatımızı idame edersek, sadece dünyevi anlamda plan ve projeler içerisinde gark olmazsak, boğulmazsak inşallah böyle bir hastalıktan da kurtulmuş oluruz.
Onlar farazi ve hayali bir surette kendilerini ölmüş tasavvur ve tahayyül edip ve yıkanıyor, kabre konuyor, farz edip düşüne düşüne nefsi emmare, o kötülüğe sevk eden nefis, o tahayyül ve tasavvurdan müteessir olup uzun emellerinden bir derece vazgeçer. Evet, bu da bir taktik. Bu rabıtanın fevaidi, faydaları pek çoktur. Hadiste اَكْثِرُوا ذِكْرَ هَادِمِ اللَّذَّاتِ ev kemâ kal, yani lezzetleri tahrip edip acılaştıran ölümü çok zikrediniz diye bu rabıtayı ders veriyor. Fakat mesleğimiz tarikat olmadığı, belki hakikat olduğu için bu rabıtayı ehli tarikat gibi farazi ve hayali suretinde yapmaya mecbur değiliz. Hem meslek hakikate uygun gelmiyor. Belki akıbeti düşünmek suretinde mustakbeli, geleceği hazır zamana getirmek değil. Belki hakikat noktasında zamanı hazırdan istikbale fikren gitmek, nazaran bakmaktır. Evet, hiç hayale, faraza lüzum kalmadan bu kısa ömür ağacının başındaki tek meyvesi olan kendi cenazesine bakabilir. Onunla yalnız kendi şahsının mevtini gördüğü gibi. Evet, 5 yıl sonra, 10 yıl sonra, 20 yıl sonra fark etmez. Her gelecek yakındır. Ben vefat edeceğim, bunu görebildiğim gibi bir parça öbür tarafa gitse asrının ölümünü de görür. Daha bir parça öbür tarafa gitse dünyanın ölümünü de müşahede eder. İhlas-ı etemme yol açar. Demek ki bir insan hayalen geleceğe gitse ben vefat edeceğim. Aslında dünya da vefat edecek. Kainat bir nefis, o da vefat edecek. Estaizu billah. Kullu şeyin halikun illa veche lehul hukmu ve ileyhi turcaun. Her şey helak olacak ve dönüş Cenab-ı Hakk'a olacak. İşte Bediüzzaman bir risalesinde de şöyle çok güzel manidar bazı hakikatleri ifade eder. Kullu atin karib, her gelecek yakındır sırrıyla. Ben şimdiden görüyorum ki yakın bir zaman sonra kefenimi giydim, tabutuma bindim ve dostlarıma veda eyledim. Kabrime teveccüh edip giderken cenazemin lisanı haliyle ve ruhumun lisanı haliyle bağırarak derim. El eman, el eman, ya Rahman, ya Hannan, ya Mennan, beni günahlarımın ağır yüklerinden halas eyle. İşte kabrimin başına ulaştım. Boynuma kefenimi takıp kabrimin başında uzanan cenazemin üzerine durdum. Başımı dergâh-ı ilahine kaldırıp bağırarak derim. El eman, el eman, ya Rahman, ya Hannan, ya Mennan, beni günahlarımın hacaletinden, beni günahlarımın mahcubiyetinden kurtar.
İşte kabrime girdim, kefenime sarıldım. Teşyiciler, beni taşıyanlar beni bırakıp gittiler. Allah'ım anladım ki senden başka melce ve mence yok. Senden başka sığınacağım, senden başka iltica edeceğim kimse yok. Günahların o çirkin suretinden, o günahların kötü akıbetinden ve o mekanın darlığından bağırarak derim. El eman, el eman, Ya Rahman, Ya Hannan, Ya Mennan, beni günahlarımın çirkin arkadaşlıklarından kurtar ve mekanımı genişlettir. İşte böyle hayalen geleceğe gittiğimiz zaman en fazla kaç yıl daha yaşayabilirsin? Belki bir saniye sonra, belki bir dakika sonra vefat edeceksin ama böyle hayalen geleceğe gittiğin zaman bir şekilde vefat etmişsin, yıkanmışsın, kefenlenmişsin, cenaze namazın kılınmış, omuzlarda taşınmışsın, kabristana taşınmışsın, orada defnedilmişsin ve şu anda amellerinle baş başasın. Mal geride kaldı, evlat geride kaldı, diplomalar, her türlü şan, şöhret geride kaldı. Şu anda amellerimle baş başayım düşüncesi kişiyi tûl-i emelden kurtarır ve böylelikle hakikate rücu etmesine zemin oluşturur. Evet değerli kardeşlerim, demek ki ihlası kazanmanın ve muhafaza etmenin en müessir bir sebebi ölümü düşünmekti. İkinci sebebi de okuyalım. İnşallah dersimizi bitirelim. İkinci sebep, imanı tahkikinin kuvvetiyle. Evet, bir taklidi iman var, bir de tahkiki iman. Tahkiki imana sahip olan insanlar la yetezelzel, yani sarsılmaz bir inanca ve itikada sahiptirler. İşte böyle tahkiki bir imanın kuvvetiyle ve marifet-i sani netice veren, Allah'ı bize tanıtan, bildiren bir hakikati netice veren, masnuattaki tefekkür-i imaniden gelen sanat, Cenab-ı Hakk'ın böyle kainatta sanat eserleri var, Kitab-ı Kebir kainat var. İşte bu kainat kitabını okumaktan, tefekkürden gelen lemaat ile bir nevi huzur kazanıp Halık Rahim'inin hazır nazır olduğunu düşünüp ondan başkasının teveccühünü aramayarak huzurunda başkasına bakmak, medet aramak, o huzurun edebine muhalif olduğunu düşünmek ile o riyadan kurtulup ihlası kazanır. Şah damarımızdan daha yakın olan bir Rabbimiz var. Her şeyimizi görüyor, her şeyimizi işitiyor, her şeyimizi kaydediyor. Bütün kainatı evirip çeviriyor, bir yaprak bile onun izni iradesi dışında yere düşmez. Böyle bir Allah varken başka bir şeylere teveccüh etmek, onların rızasını kazanmak için böyle bir şirk içerisine, bir riya içerisine girmek bize yakışmaz diye onun o imanı tahkikisi onu muhafaza ediyor, ona ihlası kazandırıyor. Her neyse, bunda çok derecat, meratip var.
Herkes kendi hissesine göre ne kadar istifade edebilse o kadar kârdır. Risale-i Nur'dan riyadan kurtaracak, ihlası kazandıracak çok hakaik, çok hakikat zikredildiğinden ona havale edip burada kısa kesiyoruz. Cenab-ı Hak hakiki manada ihlas hakikatlerini hayatına taşıyan ve hayatının her safhasına yansıtan kullarından bizlere eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.